İslam'da hayvanların korunmasıyla alakalı birçok şey duyuyoruz. Yalnız köpeklerin öldürülmesiyle alakalı da bir hadis biliyoruz. Bu nasıl bir çelişki? Bu çelişkiye bir cevabın var mı?
Bir kere olay sağda solda gezinen, hiçbir insana zarar vermeyen köpekler değil. Orada Peygamber Efendimizin kullandığı ifade fasık hayvan ifadesi ve burada beş tane hayvan zikrediyor. Akrep, fare, yırtıcı köpek, çaylak ve karga. Bunlara fasık denmesinin sebebi de yırtıcı olması özelliğinden dolayı diğer hayvanlardan ayrılmasından dolayı. Bunun dışında yırtıcı köpek ifadesinde alimlerin büyük çoğunluğu aslan, kaplan gibi yırtıcı olan bütün hayvanlar için geçerli olduğunu söylüyor. Fakat bu şu demek değil, gördüğünüz bütün yırtıcı hayvanları bulduğunuz yerde öldürün demek de değil. İslam alimleri aynı zamanda bu hayvanlar eğer size saldırmıyorsa, size herhangi bir zararı dokunmuyorsa sizin yine onları öldürmeniz caiz değildir diye hükmetmiştir. Mesela evinde bulduğun bütün haşeratı, akrep, fare gibi saldırgan hayvanlarla beraber öldürmen caizdir. Çünkü burada senin yaşam alanına girmiş bir kere ve sana zarar verme potansiyeli var. Ama dağ başında, kendi alanında senin onları bulup öldürmen caiz değil. Sana zarar verme potansiyeli var. Ama dağ başında, kendi alanında senin onları bulup öldürmen caiz değil. Bu bu kadar basit. Ama bu hadisi bize aktaranlar sanki sağda solda insanlara zarar olmayan köpekleri öldürmesiyle alakalı bir hadismiş gibi bize naklediyorlar. Olayda yine bir saptırma, bir art niyet söz konusu.
Yani psikolog İzzet Güllü de bu hadis-i şerifi söylüyor. Bakın diyor ya, böyle hadis mi oldu diyor, inkar ediyor hemen. Uydurma diyor. Dine katmışlar diyor. Bak diyor, köpek öldürün der mi diyor peygamber diyor. Hemen inkar ediyor arkadaşlar bu şekilde. Ve bunun gibi birçok hadis-i şerifi inkar ediyor, aklım uymadı diyerek. Sen hemen bir şey okuyup da kafam uymadı deyip inkar edemezsin ki. Bakacaksın bunun hakkında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir şey buyurmuş. Sahabeler bunun hakkında nasıl anlamış, nasıl amel etmiş, nasıl açıkla-, açıklamış, izahı yapılmış bunun. Yani bu adamsa hiç böyle şey yapmadan direkt bu Kur'an'a aykırı diyor. Yok bunu hemen inkar ediyor. Yok uydurma diyor. Peygamberimiz adını uydurmuşlar diyor. Bu, bunu dediği zaman da bir sürü insana iftira atmış oluyorsun sen. O sana hadis-i şerifi peygamberimize ulaştıran sahabeler. Tabi'in, tebe-i tabi'in. Bütün insanlar diyorsunuz ki sen diyorsun ki sen peygamber adına sallallahu aleyhi ve sellem söz uydurdun. Onun adına sen yalan uydurdun demiş oluyorsun. Hepsine iftira atmış oluyorsun. Yani hepsinin vebaline gireceksin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabii ki sokakta duran köpeği öldürün demiyor. Kuduz köpek sana bir zararı varsa, sana nasıl diyeyim, çoluğuna çocuğuna bir zarar verecekse, hani bir zararı varsa onu yok et dersin. Gidip de eline tüfek alıp hayvan avına çıkmazsın. Dağın başında falan hayvan arayayım, vurayım, öldüreyim diye. Senin yakınına geldiyse, sana bir zararı varsa, gidip de dinimiz demiyor, gidin aslan avına çıkın. Gidin çöllere, işte nerede yaşıyorlarsa gidin aslanları avlayın demiyor. Ama senin şehrine indiyse, sana bir zarar verecekse, çoluğunu çocuğunu öldürecekse aslan, ondan ne yaparsın değil mi? Öyle bir hayvan, bir zararlı bir hayvan olacaksa o zaman öldürürsün mecbur. Çünkü insanın canı değil mi? Kendi ailen. O zaman zorunda kalırsan öldürürsün. O zaman da öyle bir şey varmış.
Aynı şekilde mesela köpeklerden bulaşan bir hastalık varmış herhalde o zaman. Yine bunu da başka bir şeyde dinledim, bu videoda değil. Ee, nasıl ki bizde mesela kuş normalde bir insan dese ki kuşları öldürün dese herkes der deli misin lan sen, ne kuş öldürülür mü der, değil mi? Ama kuş gribi olduğu zaman onlardan hastalık bulaşacak diye sanırım öldürülmüştü. Bu doğrudur, yanlıştır, o zaman iftiradır, belki öyle bir şey yoktur da var demişlerdir, orasını bilmem. Ama bir şey hayvanlardan mesela bir şey bulaşacaksa öyle bir şey oldu diyelim. Normalde zaten öldürmezsin mesela, kuşu niye öldüreceksin? Ama bir hastalık bulaşıyorsa tedbir amaçlı bu yapılabilir. Mesela o zaman da köpeklerden bulaşan bir şeyse mesela o zaman normal köpeği de öldürürsün. Kurtulamıyorsan başka şekilde. Her şeyi böyle hemen aklıma uymadı deyip inkar etme. Bunun her şeyin bir açıklaması var. Kafasına göre adam hemen inkar ediyor. Sen bir şeyi de böyle şüphe gösterdiğin zaman adam bu sefer hepsine şüpheyle bakar hadis-i şeriflerin. Yani bu sefer adam dini şüpheye sokmuş oluyor arkadaşlar. Basit bir şey değil bu.